Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 13 Ekim haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerdesiniz? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz. Size ait olmayanları iptal, iptal, iptal diyerek iptal edebilirsiniz. Ve bu hafta ermiş kartıyla geldik ve <laughs> araba kartı. Şimdi bu kartlar nedense bana hemen bir burçları anımsattı sevgili izleyicilerim. Hani net bir şekilde Başak ve Yengeç burcunu verir. İkisi birden bir, hani 12 tane kartlar var ya, kart o kadar 78 tane kartın arasında 12 tane burç kartlarımız var bizim. İkisi de peş peşe burç kartını verdi. Bu burçlarla alakanız varsa Başak ve Yengeç burcuyla ilgili bu hafta biraz böyle onlardan edindiğiniz bilgiler veya onların size öğrettiği bir öğretiyle bir yola çıkacaksınız ya da kendinize bir yol belirleyeceksiniz ya da onlar size öğrettikleri hikayelerle karşılaştığınız bir enerjilerle karşılaşabilirsiniz. Nedense yani burada yükseleni de olabilir, güneşi de olabilir, ay burcu veya stelyumu da bu burçlardan birisi olabilir. Yengeç ve Başak ağırlıklı ikili sanki bir haftaya başlıyorsunuz bu hikayelerle birlikte. Ya da belki kendi yükseleniniz, güneşiniz, stelyumunuz, ay burcunuz belki Başak veya Yengeç olabilir. Şimdi zorlu bir yollara çıktığınız gözüküyor, gittiğiniz gözüküyor. Sizin aslında bir hayaliniz var. Hatta bir hayal değil, birkaç tane birden yapmak istediğiniz bir hayaliniz var. Bu hafta birisine çıkacaksınız. Bir yolun, hani bir yola çıkıyorsunuz. Bir hayal ettiğiniz bir yol, bir hikayeye başladığınız gözüküyor. Burada araba kartıyla aslında ne söylüyor biliyor musunuz? Sen o kadar güzel oldun ki. Sen bu hafta oldun. Bitti. Senin için her şey bitti. Her şeyi öğrendin. Artık o yola çıkmalısın. Çık o yola. Hadi kalk, ne duruyorsun diyor. Sizi böyle bir teşvik edecek, sizin potansiyelinizi fark edeceğiniz ve potansiyelinizin yükseldiği, kendi versiyonunuzun ne kadar değerli olduğunu, ne kadar yüksek olduğunu fark edeceksiniz. İşte burada o yola doğru gittiğiniz gözüküyor. Hani bir yeteneğiniz var, tamam mı sizin? Herhangi hani hangi alanda olursa olsun küçümsemeyin. Bu yeteneğinizin ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli olduğunu ve ne kadar bu hikayede başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Ve sizi belki de bu yöne doğru itekleyecek olaylar yaşayabilirsiniz ama bu hafta gerçekten de büyük bir olay yaşayacaksınız. Büyücü kartı. Yani aslında aklınızda olmayan bir şey Aklınızda demeyeyim de hani hayatınızda olmayan bir şey aklınıza gelen bir şeyle birlikte harmanlayacak, bir anda karşınıza çıkacak. Yani dilek kapılarınız açık sevgili izleyicilerim. Büyücü kartı iste ve olsun kartıdır. Yani zihninden geçenlere dikkat et. Ağzından çıkanlara dikkat et diyor. Hani ağzından çıkanı kulağın duysun, kulakların da duysun. Söz büyüdür. Konuştuğun her şey hayatında tezahür eder ve bir anda karşına çıkar deniliyor ya. İşte bu hafta bunu yaşayacaksınız. Hayalinize doğru bir şey, keşke hani şu yola yapsam ya da keşke şunu yapsam, şu hayatta olsam, şöyle bir şey yaşasam dediğiniz bir şey yaşayacaksınız bu hafta. İşte böyle söz büyüdür sevgili izleyicilerim. Sözlerinize dikkat edin. Olmasını istediğiniz bir şeyi isteyin ki olsun. Bu enerjileriniz aktif, açık. Bu hafta dilek kapılarınız açık. Sürekli olmasını istediğiniz şeyleri tekrar tekrar ederek hayatınızda olmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü büyük bir değişim, dönüşüm, büyük bir yolculuk, büyük bir hayale kavuşmak sizi bekliyor. Belki çok büyük bir hayaliniz vardı. Keşke şu hani terfiyi alsam, keşke şu atamam olsa ya da şu ilişkide bulunsam. Her neyse hani belki şu eğitimi almak istiyorum. İşte onun olma ihtimali çok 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 aşırı yüksek sevgili balıklar. Belki de hani denk getirmek de önemlidir. İnşallah hepiniz denk getirirsiniz. Burada bir ritüel yapalım mı? İçimden geldi buradan bir, çünkü büyük bir olay var. Bakın hani 4 kartın 3'ü de büyük arkana kartı. Büyük arkana büyük olayların olacağını söylüyor. O yüzden hayatınızda o hayatımda gelişmesini istediğim ya da dileklerimin bu hafta gerçekleşmesini niyet ediyorum ya da oldu oldu diye de yazabilirsiniz. Yazmak da zorunda değilsiniz. Yazmak istemeyip de beni izleyen izleyicilerim, içinizden neyi dilemek istiyorsanız bir ritüel yapın. Yani buradaki dilek kapılarımın açık olması ve dileğimin gerçekleşmesini istiyorum diye ve hayatın tüm güzellikleri benim hayatımda bulundu diye yazabilirsiniz. Evrenin bütün güzelliklerini hayatıma çekiyorum diye de yazabilirsiniz. Burada istediğiniz ritüelleri hani hikayenize göre, kiminiz belki bu ilişkiyi hayatıma çekiyorum diye de yazabilirsiniz. Bu şekilde neyse bu projeyi alıyorum, bu projeyi hayatıma aldım diye de yapabilirsiniz. Niyetlendim diye de. Hani istiyorum diye değil sevgili izleyicilerim, aldım oldu diye yazın ki olsun. Şimdi burada bakın kutlamayla gerçekleşecek. Şurada bir anda olmasını istediğiniz şeyin olduğu gözüküyor. Olduktan sonra harekete geçiyorsunuz. Bir eyleme, bir hareketliliğe geçiyorsunuz ve zaten siz bu hikaye için çok çok minik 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 yapmaya çalışmışsınız. Bir karınca misali kendinize zaten bir yol hazırlamışsınız ve o yolda sizin bir anda böyle isteyince de evrende sizin o yolunuzu kolaylaştırdığı gözüküyor. Çok emek vermişsiniz. Biraz basiretsizlik yaşamışsınız. Aksilikler olmuş, aksaklıklar olmuş. Bir şeyler olmuş, yolunuz tıkanmış ama siz o kadar kendinizi güzel yetiştirmişsiniz, geliştirmişsiniz ki bu hikayede yani gitmemek olmayacaktı. Yani eninde sonunda bunu bulacaktınız. Bu hikaye sizin hayatınıza tezahürde bulunacaktı ama Bir şanssızlık, bazen biliyor musunuz, inanıyor musunuz bilmiyorum ama nazar oluyor. Hani söylüyoruz ya, bir şeyleri yapmadan, gerçekleştirmeden söylemeyin sevgili izleyicilerim. Gerçekten de nazar oluyor. Bu kişi tek başına bunu nasıl yapmış veya da bu eğitimleri nasıl almış, yani bunu nasıl başarmış hayatında diye insanlar kendi yapamayınca ya da yapamayınca değil de hani bir insan çok istiyor. Haritasında o yer vardır. Eninde sonunda yaşı kaç olursa olsun, mesela deniliyor ya 75 yaşında birisi doktorluğu kazanmış ve okumuş diye. Hani böyle insanın hayatında da varsa gecikmeli de olsa gerçekleştiriyor. Ama neden gerçekleştiremiyor? Çünkü nazar oluyor, önü tıkanıyor. Burada biraz böyle hani önünüz tıkanmış, yapmışsınız, çabalamışsınız ve sizi yorgun ve halsiz bırakmış. Savaşmaktan, mücadele etmekten yorulduğunuz gözüküyor. Bir şeye başlarken şurada bir şeye başlıyorsunuz. Kimseye söylemeyin sevgili izleyicilerim. Yapın, başlayın, yapın. Olduktan sonra bitmeye yakın ya da olduktan sonra söyleyin. Hani o hayalinizi gerçekleştirdikten sonra tamam oldu artık ben tamamım, şimdi söyleyebilirim, şimdi herkese söyleyebilirim diye işte o zaman söyleyin. Yoksa engel olunuyor. Hani fiziki olarak engel olmasa bile gerçekten de enerji olarak engellenilmiş oluyor. Tıkanıklık oluşuyor. İşte burada sizin de birazcık gecikmiş ama bu hafta şu dileğinizin gerçekleşmesiyle, hani evrenin size dileklerinizin kapısının açık bulunmasıyla belki de bir anda şu bekleyip de sürekli emeklerinize bakıp da bu iş ne zaman olacak, öyle boynum bükük bekliyorum dediğinizin kutlamasını yaşayacaksınız bu hafta sevgili balıklarım. İşte bu hafta güzel bir kutlama, sevindirici bir kutlama, hak ettiğiniz değeri alma, hak ettiğiniz yeri bulma zamanı. Ne için çabaladıysanız bu zamana kadar, ne için emek verdiyseniz hayatınıza tezahür olacak sevgili balıklar. Şimdi burada ikilemde, iki işlerde, iki konularla biraz mücadele ettiğiniz, boğuştuğunuz gözüküyor. Çok çalışacağınız bir hafta. Şimdi şurayı başardınız ya, artık işler yoğunlaşıyor. Her neyi başardıysanız hayatınıza almanın temponuz yükseliyor. Yüksek bir tempoyla bir oraya koşturacaksınız, bir buraya koşturacaksınız. Böyle hareketli bir enerjiye geçeceksiniz. Daha sonra da bu işi bitirdikten sonra artık elle tutulur, gözle görülür sağlam bir başlangıca başlıyorsunuz. Uzun vadeli, sağlam, garantili. Hani burası artık tamam, garantilendi artık benim için muradıma erme zamanı dediğiniz o hikayenize kavuşma zamanı sevgili izleyicilerim. Şurayı başardıktan sonra sapasağlam bir başlangıç sizi bekliyor. Ve artık yeni bir yol, biraz üzgün bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Hani neyle karşılaşırım, nasıl olur, yapabilir miyim, yapamaz mıyım, olur mu, olmaz mı diye gittiğiniz gözüküyor. Biraz böyle boynunuz bükük, hani neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz ya. Bir yola çıktım, bu yolun sonucu ne olur derken çok güzel bir yola çıkıyorsunuz, haberiniz olsun.
Evet, dua ettiğiniz, bir yandan da dua ediyorsunuz, dileklerde bulunuyorsunuz. Yapacağım her şeyi yaptım, umarım güzel olur, umarım şöyle olur, umarım böyle olur diye dileye dileye dilerim ki böyle olur diyerek bir yolunuz var. Hani belki gerçekten bir yolculuğunuz var ya da belki de hani bir yola, kendi hayatınızla ilgili bir yola çıktınız. Nasıl olabilir? Hani bir ilişki yolculuğuna, bir iş yolculuğuna, hayat yolculuğuna. Burada dualarınızla ve emeklerinizle bir yola çıktığınız gözüküyor. Merak etmeyin, o dilekleriniz gerçekleşmiş. Şu huzuru yakalıyorsunuz. Burada çıktığınız yolda huzur bulacaksınız. Hani bir huzur vardır, bir huzur vardır. Nasıl bir huzur vardır? Hani çıktım, başardım, bu yola yaptım, başardım vardır ya, bir o huzur var. Bir de her şeyi çok güzel yaptım. Hani hiç kimsenin hakkına girmeden, hani vicdanım rahat. O vicdanınızın rahatlığı, gönül rahatlığı, iç huzur. İç huzur çok önemli. Hani başımızı yastığa koyunca uyuduğumuz vardır ya, vicdanımız rahattır. Kafamızı yastığımıza koyduğumuzda uyuduğumuz bir olur. İşte onun gibi. Burada içiniz rahat olacak. Neye çıktıysanız bu yola birileri tepeleyerek, birinin hakkını alarak değil. Şu yaptığınız emek sizin hak ettiğiniz emek olduğu için hani hem başarmanın mutluluğu hem de iç huzurunuzun, vicdanınızın, içinizin rahatlığını göreceksiniz. Bu dualarınızın gerçekleşmesiyle birlikte Rabbim bana bu hikayeyi hediye etti, armağan etti dercesine ve hani kavuştum bu hikaye dercesine rahat bir hafta sonu, hani bu haftanın sonu rahat bir soluklanma, o telaşlar, o bocalamalar, şurada bayağı bir yorulacaksınız ama sonunda bir rahatlığa kavuşuyorsunuz sevgili balıklarım. Şimdi sağlık konusunda değinecek olursak bu hafta ayaklarınız çok yorulacak, haberiniz olsun. Ayaklarınız ve ayak bilekleriniz. Ara sıra böyle ayaklarınızı dinlendirirseniz iyi olur. Ama sonuçta hani öyle bir kötü bir rahatsızlık yok ama biraz ayak ağrıları hissedebilirsiniz. Biraz kol ağrıları, bacak ağrıları da hissedebilirsiniz. Biraz kendinizi yorgun, halsiz hissedebilirsiniz. Çünkü çok fazla tempolu çalışacaksınız gibi gözüküyor. Bir de böyle hani bir yorgunluk, bir isteksizlik de olabilir, bir keyifsizlik. Hayattan hani daha ilk zamanlar tabii ki burada biraz bir isteksizlik, hani ilk haftaya başlar başlamaz bu isteksizlik gerçekleşecek. Hiç hayattan keyif alamıyorum diye başlayabilirsiniz bu haftayı ama merak etmeyin, sonrasında güzel, keyifli bir hafta sizi bekliyor. Sağlık konusunda o kadar kötü bir rahatsızlık yok. Biraz gribal enfeksiyon olabilirsiniz ama böyle minik bir rahatsızlık. Çünkü bir tane, iki tane kartımız gelmiş böyle griple ilgili. Çok yoğun geçmeyecek. Biraz böyle minicik bir yatıp dinlenerek geçecek bir rahatsızlık. Hani bakarsınız biraz kendimi pek iyi hissetmiyorum. Biraz limoni bir halim var gibi, sanki hasta olacakmışım gibi diyorsunuz ya. Bir nane limon kaynatırsınız, hemen içer, biraz dinlendiğiniz zaman hiçbir şeyiniz kalmayacak gibi gözüküyor. Böyle gribe başlangıcında yok edeceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi bilinçaltınıza bakacak olursak baskın, kasırga, Kararsızlık, yavaşlama ve son olarak kartımız ne diyor? Tabiat. Bakar mısınız sevgili balıklarım? Bu hafta kır zincirlerini diyor. Kır o zincirlerini, artık özgürlük gelsin. Sizin bir şeyden özgürleştiğiniz var. Sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz bir şey. O kadar ki canınızı sıkan bir olay olmuş. Bir olayın sır perdesini, yani sır perdesi aralanmış. Bir şeyin sırrını öğrenmişsiniz. Bir şeyin gerçeğini öğrenmişsiniz. Ya da öğreneceksiniz bu hafta. O da sizi deliye çevirecek gözüküyor. Hani bu hafta öğreneceksiniz, sizi deliye çevirecek ya da öğrendiğiniz bir şeyde eğer öğrendiyseniz hani bir şeyin, birinin sırrını, gizemini, yani bu olayın arkasında bir şey varmış meğer ki dediğiniz bir şeyi öğreniyorsunuz ya. İşte burada kararsızsınız. Acaba bu hikaye kendi kendine mi oluşsun, zamanla mı oluşsun, söylesin, hani kendileri mi çıkarsın ortaya, yoksa böyle kavgayla mı birlikte acaba bir kavga mı çıkarsam, yani bunun hesabını mı sormalıyım gibisinden bir tartışma söz konusu. Bir anda sinirleneceksiniz ama o öfkenize hakim olacaksınız. Gayet böyle sakince bir oturup düşüneceksiniz ne yapmalıyım diye. Ama bu konuda yavaş yavaş özgürleşiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Burada hani kavga etmeye gerek yok dediğiniz yavaş yavaş ortaya çıkar. Gerekirse yavaş yavaş hani bir şeyler ortaya çıkarsa da söylerim. Hani bu konuyu biraz ağırdan alacaksınız. Böyle her neyse o öğrendiğiniz bir şey hemen pat diye gidip yüzleşmeyeceksiniz. Öfkenize hakim olup zamanla neler olacakmış bir bakayım diye gözlemlediğiniz bir zaman var. Gözlemleyeceksiniz ama bunun sonucunu merak etmeyin, peşini bırakmayacaksınız ve öğreneceksiniz. Sonuna kadar öğreneceğiniz bir hikaye var ve bu konu eninde sonunda öğrenilecek ve bu sırdan özgürleşeceksiniz gibi gözüküyor. Ne sırrıysa işte bu belki de hani biraz yavaşlamasıyla bu hafta belki sonuna kadar, belki bu hafta sonuna kadar iyice gözlemleyip neler olduğunu, hani ne oluyor sana gibisinden, nedir bu sırrın şeysi nedir? Seni bir haftadır gözlemliyorum ve bu olaylara hani bir açık istiyorum diyebilirsiniz en son. Çünkü burada gözlemlemeden bir şeyin hani gerçek mi görüyorum, doğru mu görüyorum ya da gerçek mi bu kişinin hakkında söylenen yoksa yanlış mı? Yoksa yalanlarla mı dolduruluyorum? Bundan emin olacaksınız sevgili izleyicilerim. Ondan sonra gidip konuşacaksınız en son. Evet, yani eninde sonunda özgürleşiyorsunuz. Bu sır sizde kalmayacak. Anlatacaksınız ama yavaş yavaş. Gelelim burada bir de ilişkilerinize bakalım. Duygu kartlarımızda romantizm gelmiş. Demek ki romantizm doruklarda bu hafta.
Evet, biraz romantik duygularla baş başa kalabilirsiniz. Biraz zorlu bir aşk sizi bekliyor. Ama bu aşkta bir şey öğreneceksiniz. Bu aşkta güzellikler öğreneceksiniz. Bu aşk her şey olabilir sevgili izleyicilerim ama en son hüzün gelmiş. Şimdi aşk diyorum fakat burada hani romantizm çıktığı için aşk diyorum. Aşk, romantizm hani işinize olan aşktır. Çok severek yaptığınız bir aşk da olabilir. Çok sevdiğiniz bir başka bir hikayeler olabilir. Ama genellikle burada hani duygu paylaşımı, bir romantik dönemlerde birisi, çok sevdiğiniz birisiyle böyle romantizm duyguları da yaşayabilirsiniz tabii ki. Burada gerçekten de zorlandığınız bir şey, romantik duygularınızı çok sevseniz de bir şey gerçekten de bir konu sizi çok yoruyor. Ama burada öğrendiğiniz bir şey, keşfettiğiniz bir şey sizi belki o aşkınıza yeniden tutunmaya, yeniden barışmaya, yeniden aranızın güzelleşmesine vesile olacak. Belki sizin aranızı açmak isteyen birileri vardı. Bunu öğrenebilirsiniz. Bir başkalarının vesile olduğunu, sizin ayrılığınıza, sizin aranızdaki o soğukluğa, düşmanlığa, o romantik duyguların ortadan kalkmasına başkalarının vesile olduğunu görebilirsiniz. Ve neden zorlandığınızı fark edebilirsiniz. Ve daha sonra o aşk yeniden canlanabilir, yeniden heyecanlanıp katılabilir. Burada keşfettiğiniz, öğrendiğiniz bir şey sizin tekrar ısınmanıza vesile olacak. Ve o kadar kalp kırıklığı boşuna gibi gözüküyor. Burada sevgili izleyicilerim, hani kalp kırıklığınız yok. Kalp kırıklığınız varmış. Neden hüzünlendiğinizi, neden üzüldüğünüzü, neden gözyaşı döktüğünüzü, neden canınızın yandığını bu hafta öğreniyorsunuz. Bir şeyler, bir sır, yani bir sır öğreneceksiniz. O sır sizi gerçekten de rahatlatacak. En çok da ilişkilerde neler olduğunu çözemediyseniz şimdi artık bu hafta çözüm zamanı, bu hafta rahatlama zamanı. Meğerse bizden kaynaklı değilmiş, üçüncü kişilerden, dışarıki etkenlerden kaynaklı bir tartışma, bir kavga, bir acı, bir üzüntüymüş. Ben bunu yeni fark ettim dediğiniz bir farkındalığınız artacak. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemlerinize bakalım size ne söyleyecek kartlarımız. Ego çıktı. Bu hafta biraz egolara mı geldik sevgili balıklar? Ve su kralı, ego ile yan yana gelen bir su kralı. Aman Allah'ım, çok güzel bir kombin olmuş. Epeydir böyle gelmiyorlardı yan yana ve ateş sekizlisi. Şimdi sevgili balıklarım, bakın size ne söyleyeceğim. Burada <laughs> siz o kadar bir şeyde yeteneklisiniz ki çok başarılısınız, tamam mı? Burada o kadar bir şeyde başarılısınız ki biraz galiba mükemmele oynuyorsunuz. Galiba bu hafta böyle mükemmel bir şeyler oluşturacaksınız. Dört dörtlük olacağınız gözüküyor bu hafta. O da sizi biraz egonuzu kabartacak, şımartacak gibi gözüküyor.
Sizi seven insanlar bu hafta sizin yaptığınız iş o kadar güzel ki sizi pohpohlayacaklar, el üstünde tutacaklar, şımartacaklar gibi gözüküyor. Biraz böyle şımarık çocuk gibi olacaksınız. Burada diyor ki kartlarımız, yani hani her şey mükemmel gibi gözüküyor. Tamam mükemmel ama böyle fazla ego yapma demiş. Hani bir de böyle nasıl desem, hani maddi şeylere de fazla önem verme diyor. Nedir bu maddi şeyler? Hani siz övüldükçe belki bir şeyler almak istiyorsunuzdur, bir şeyler yapmak böyle maddi olarak değil de hani karşılıklı sevgi sözcükleri de söyleyebilirsiniz. Belki birilerine hediye almak, belki de bu nasıl desem, kendinizin belki bulunduğunuz yerleri dört dörtlük yapmak istiyorsunuz. Hani daha kaliteli bir şeyler almak, daha kendinizi yaptığınız işi büyütmek, geliştirmek, daha da güzelleştirmek. Hani bunlara gerek yok. Senin yeteneğin sana yeter diyor. Sen böyle de çok güzelsin diyor. Sen saf, tertemiz, hani su katılmamış tertemiz bir yeteneğe sahipsin. Bu yeteneğin senin her şeye bedel. Hiç öyle maddi şeylere takılma. Her şeyin güzel olması, kötü olması hiç önemli değil. Sen zaten bir tanesin, sen olağanüstü bir şeysin diyor burada kartlarımız. Ve bu kadar ki size herkesin böyle hayranlıkla, aşkla, sevgiyle ama karşılıksız bakın. Sizi öyle bir seviyorlar ki biraz böyle karşı taraftaki insanlar sizin yaptığınız işle ilgili şımartacaklar gözüküyor. Burada siz biraz böyle çıkmazlarda gibi hissedebilirsiniz. Ne oluyor diyebilirsiniz. Biraz afallayabilirsiniz gibi gözüküyor. Ama hani kötü bir şey beklemeyin. Gerçekten de insanlar size sevgisini gösteriyor diyor kartlarımız. Biraz fazla bir mıcık mıcık sevgi fark edebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Üzerinize fazla gelinebilir. Hani neyi başardıysanız gerçekten de insanlar hani hayranlıkla ve saygı duyarak bakacaklar. O saygının arkasından da sevgi gelecek gözüküyor. İşte burada hani kötü bir şey bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme diyor. Burada hani kafan bir şeye takılmasın. Gerçekten de seni karşılıklı seven insanlar şımartmak ve size değer vermek, değerinizi göstermek istiyorlar gözüküyor. Şimdi artık olayların hızlandığı bir dönem geliyor tekrardan. Bir şeyleri başarmanın verdiği mutluluk ve artık akışın hızlanması, olayların hızlanması, işlerin hızlanması, çoğalması, artması sizin sayenizde olacak gözüküyor. Ve artık bir şeylerde geciktiyseniz artık o gecikmelerin bitmesi ve her şeyin bir anda mükemmele doğru gitmesi sizi de çok mutlu edecek. İşte burada egonuz şımaracak, egonuz böyle bir artacak gibi gözüküyor. Ego kötü bir şey değildir, güzel bir şeydir. Kıvamında olduğu zaman harika, müthiş bir şeydir. Sakın böyle egolu olacak diye de kendi kendinize kızmayın veya da ben böyle biri değilim demeyin. Herkeste ego vardır. Sadece ölçüsü vardır. Her şeyin gibi hani ilacı bile fazla aldığımız zaman nasıl yan etki yapıyor? O yüzden insanlarda mutlaka ego vardır. Çok güzel kullanacaksınız bu egoyu. Sadece maddi şeylerle kendinizi hani böyle avutmayın. Siz yetersiniz, siz dört dörtlüksünüz diyor kartlarımız. Bunu unutmayın demiş. Hatırlatma yapmak istemiş kartlarımız. Evet sevgili balıklarım, çok güzel bir hafta diliyorum. Umarım beklediğinizden, umduğunuzdan daha güzel bir hafta geçirirsiniz.
Ve her gününüz birbirinden güzel, keyifli, neşeli, eğlenceli geçmesini de dileyerek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Ve beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Bir nokta dahi olsun, bir emoji dahi olsun bırakmadan gitmeyin sevgili izleyicilerim. Sadece bir rica tabii ki. Bu eylemlerde bulunursanız çok mutlu edersiniz. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, tekrardan görüşmek üzere.